Evet, şu anda Kanada Montreal'de etlerin olduğu yere geldim. Şimdi size bütün etleri gösteriyorum. Burada kırmızı dana etleri var. Fiyatları şu şekilde: on dört dolar, on dört dolar, on sekiz dolar, on altı dolar. Şöyle kuşbaşı var büyük, yirmi bir dolar. Yan taraftan da şuradan da gramajını görebiliyorsunuz. Burada da diğer türlü biftekler var. Evet, gördüğünüz gibi burada da diğer türlüleri var. Mesela şöyle kuşbaşı sekiz dolar, yanında gramajı yazıyor. Burada steakler var. Şöyle steak yirmi beş dolar. Sonra diğer türlüleri var. Mesela şöyle var, on bir dolar. Burada da domuz etleri var. Domuz etleri de çok ucuz arkadaşlar. Burada mesela iki seksen, üç dolar, şöyle altı dolar. Bu var böyle bir pork, altı dolar. Birçok farklı çeşidi var. Kıyması, eti, her şeyi bulabiliyor. Somon balıkları var. Ben somon balığını gerçekten çok seviyorum. Mesela şimdi şöyle fiyatlarını göstereyim. Şöyle on dolarmış. Şu alttaki on bir buçuk. Şöyle on bir buçuk. Zaten siz ağırlığını da görebiliyorsunuz. Mesela bu büyükmüş. otuz beş dolar. Burada da tavuklar var. Şöyle göğüs eti on iki dolarmış. Şöyle iki tane göğüs eti yedi dolar diyebilirim. Sonra but var. dört adet but sadece üç buçuk dolar. Çok ucuz. Şöyle dört adet but üç dolar. Yani fiyatlar gerçekten çok uygun. Şöyle üç dolar. Bu var şöyle altı dolar.